Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda YouTube kanalınızda paylaşılan bir videoyu başkası tarafından paylaşıldığı zaman telif nasıl atılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Telif hakkı atabilmek için ilk önce kendi kanalınızın bin abone dört bin saati geçirmiş olması, yani para kazanması açık olması gerekiyor. Sonra burada gösterdiğim linkteki gibi açıklama kısmına bu iki linki de bırakacağım. İster bu taraftan telif atarsın, ister otomatik olarak da telif atabilirsiniz. Onları göstereceğim. Bunların hepsi isterseniz okuyabilirsiniz ama telif atmak gerçekten çok kolay. Telif atmak için bir yöntem var. İsterseniz buradaki yerden telif atabilirsiniz. Videonuzu YouTube'da, yani YouTube ana sayfayı açalım. YouTube'da görmüşsünüzdür videonuzu. Mesela bir videonuzu çalmışlardır ya da beş on saniyesi, yirmi saniyesi hiç fark etmez. Buradan görmüşsünüzdür. Otomatik olarak yakalamamıştır veya yakalamışsa bile siz buradan atmak istiyorsunuz. Eskiden telif böyle atılıyordu. Bir sene önce falan bu telif hakkı yeri geldi. Çünkü önceden videonuzu alan kişileri bulamıyordunuz ama şimdi hepsi teker teker YouTube kendi yakalıyor zaten. Mesela ben buradan kendi kanalım videosuna gireyim. Şu an bu kanal başka bir kanal. Mesela buradaki videoyu çaldı diyelim. Şu videoya basalım. Bu videoyu çaldı diyelim. Mesela bir kısmını on saniyesi yirmi saniyesi ne yapıyoruz? Buraya ismimizi, e-mailimizi, telefon numaramızı falan filan neyi çaldı? Bunların hepsi yazıyor. Buraya isterseniz bir de Türkçe alalım. Tekrar yasal adı, iletişim e-postası, telefon, telif hakkı sahibiyim, lisanslı bir kullanıcısı veya distribütörüyüm. Yani eğer bir ajansta çalışıyorsa kanal aynı bu şekilde atıyorlar. Medya şirketi, bireysel içerik yöneticisi, aynı şeyler burada. Burası çok eskide kaldı. Buradan atmak biraz zor. Buralar otomatik olarak doldurmuyor. Mesela buradan girdiğiniz zaman, kaldırmasını istediğiniz zaman buradaki şeyleri çoğunu otomatik dolduruyor. Saniyesine kadar. Daha burada işaretledikten sonra buraya buraları doldurduktan sonra videonun linkini isteyecek sizden. Kendi videonuzun hangi saniye aralıklı olduğunu isteyecek. Videonun tamamı olduğunu soracak. Sonra alınan videonun linkini isteyecek. Kaçıncı saniye aralıkları. Bunlar çok uzun. Burada zaten direkt sizi otomatik yakalıyor. Burada kanal stüdyonuzu açtığınız zaman telif hakkı kısmında para kazanmanın üstüne. Normalde sizde burası yoksa para kazanma işini geçmemişsiniz demektir. Para kazanma işini geçtikten sonra bu üst tarafta telif hakkı çıkıyor ve burada eşleşmelerde görüyorsunuz. Ben daha önceden bu kanalda iki tane attık. Şimdi tekrar burada atacağım. Mesela şu videomunki alındı mesela diyelim. Videonun yüzde yüz oranında. Bunun bir oranı yok zaten. Videonun yüzde yüzünü yani tamamını almış. Arkadaş kendi kanalına atmış. Ne yapıyoruz? Arşive taşıyabiliriz. Arşive taşı buraya gidiyor. İsterseniz kanal ile iletişime geçebilirsiniz. Videoyu kaldırsın falan filan, telif hakkı gitmesin diye. Ya da direkt kaldırabilirsiniz. Mesela buraya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi dediğim gibi şuradaki bütün şeylerin hepsini doldurmuş bir şekilde otomatik saniyesi saniyesine hepsini yazmış bir şekilde geliyor. İsterseniz başka bir videoda da buraya ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi video eşleşmesi falan hepsi burada. İlk kısımda kaldırması istenen videolar. Gördüğünüz gibi video ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz buradan içeriğini falan buradan kaldırabiliyorsunuz. İsteğinizi kaldır ya da buradan geri de dönebilirsiniz. Veya daha fazla bilgi diyerek gene bu yere de gelebilirsiniz. Videonun yayınlanma tarihi, il halinin olduğu yer. Burada hepsini Kendi otomatikmen işaretliyor. İkinci kısım telif hakkı sahibi, yani kim tarafından atılacağı, etkilenen taraf kendim. İsterseniz burada şirket kuruluşu veya müşteri tarafından da yapabilirsiniz. Yani kendiniz atmıyorsa, kanalın sahibi atmıyorsa telifi, bir ajansa bağlıysa veya şirkete bağlıysa kanalınız, onlar tarafından atılması için. Burada biz şu an kendim işaretledik. Telif hakkı sahibi, burası zorunlu. Kanalımın ismimizi buraya koyduk. Telefon numarası, birinci e-posta adresi zorunlu. Bunların hepsi buraya girdik. Ülke, açık adres, şehir. Bunların hepsini yazdıktan sonra ikinci kısımdaki her şeyi doğru şekilde doldurduktan sonra, kesin yanlış doldurmayın. Doldurduktan sonra üçüncü kısma geçiyoruz. Kaldırma seçenekleri. Hedeflenen videonun kaldırma zamanlaması. İsterseniz hemen kaldırabilirsiniz veya plan olarak yedi gün öncesinden bildirimini gönderebilirsiniz. İlk kısımda planlı yedi gün öncesinden bildirim gönder. Yani isteği doğruladıktan sonra bunu YouTube'a gönderiyorsunuz. O istek ilk önce açılıyor. Eğer telif hakkı doğruysa yedi gün içerisinde kanal videoyu kaldırması gerekiyor. Kaldırırsa telif hakkı önlen, önleniyor kanal için. Yani siz bir kanal telif attınız. yedi gün içinde kaldırmazsa video kaldırılıyor ve telif yiyor. Eğer yedi gün içinde kendi kaldırırsa telif hakkı yemiyor. Böylelikle kanalı telif hakkı yememiş oluyor. İkinci kısım standart, hemen kaldırmasını ister. Buraya basarsanız da kaldırma işlemleri telif hakkı ihtarıyla sonuçlanabilir. Standart kısmında eğer telif hakkı doğruysa direkt kaldırılıyor. Burada kopyalar. Buraya işaretlediğiniz zaman otomatik olarak siliyor. Tekrar video paylaşıldığı zaman, mesela şu anki videoyu tekrar bir şekilde paylaşırsa sen tekrar buraya gelip telif atma diye buraya bunu işaretlerler. Buraya getiriyorsun. Buraya bastıktan sonra bir de buraya basıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra artık otomatik bir şekilde bu video direkt kaldırılıyor. Hani siz bir video attığınız zaman telif hakkı yazıyor ya orada. Başka bir tarafından paylaşılmış diye ya veya telif hakkı olan bir içerik, bunu paylaşmayın diye. Aynı o şekilde bunu engelliyor. Ama bu bütün videolar için değil. Yani şu anki yaptığımız videonun ya da belli bir parçanın hangisini işaretleyseniz o parça başka bir kanalda paylaşılmasın, paylaşılsa direkt kaldırılsın ibaresi. Bunu yapmazsanız ne olur? Kapatırsınız. Tekrardan bu videoyu başka biri paylaşırsa direkt otomatik silinmez ama bunu işaretlerseniz direkt otomatikman silinir. Ben bunu şu an işaretliyorum. Dördüncü yasal sözleşmeler. Buradaki üç işareti de tikliyoruz. Burada tiklemezseniz olmaz. İmza zorunlu. Buradaki imza kısmına kanal adınızı yazmıyorsunuz. Kesinlikle buraya kanalı yazmayın. İmzanız genellikle resmi kimliğinizde belirtildiği şekilde adınız veya soyadınız oluşan tam yasal adınız içermelidir. Yani buraya YouTube AdSense'e başvurduğunuz kanal isminizi, oraya kimliğinizi de atıyorsunuz zaten başvururken. O imza yani isminizi buraya yazmak zorundasınız. Bu kanalın sahibi Burak Bozkurt. Onu yazıyorum ve gönder diyeceğim şimdi. Buraları kesinlikle doğru dolduğunuza emin olun. Çünkü eğer telif olmayan bir içerikle şu an başvuruyorsanız veya ihtar gönderiyorsanız sonuç eğer olumsuz bir şekilde size geri dönerse kendi kanalınız kapatılabilir veya dava ile karşılaşabilirsiniz. Dava ile karşılaşma olayı, mesela büyük bir kanal atmışsınızdır ve bu kanal sizin bu yanlış telifiniz yüzünden maddi içerikli cezalara veya para kaybına uğramıştır. Bir yere başvurup sizden para isterse bu aynı şekilde sonuçlanabilir. Bu yüzden Doğru telif attığınıza emin olun. Zaten buradaki otomatik olarak attığımız kısımda çoğu zaman doğrudur zaten. Ben şu anda bir yanlışla karşılaşmadım. YouTube kendi buluyor, kendi öne getiriyor. yüzde yüz oranda çalınmış bir içerik diyor. Şu an gönder dedim. Evet, gönder dedik ve şu an telif atıldı. Video kaldırma isteklerine basıyorum ve gördüğünüz gibi devam ediyor, inceleniyor. Burada bir soruna ulaştırdığı zaman burada çıkacak çözüme ulaştırıldı veya inceleniyor, beklemede kal gibi veya olumsuz bir sonuç gelirse burada kırmızı işaretli şekilde bunlar çıkacak. Aynı şekilde buradan da bunları atacağım ben az sonra. Burada mesajlar kısmında size mesajlar gelebilir. Buraya bakın. Buradan yeni kaldırma isteği yapabilirsiniz. Buradaki yerle aynı yer neredeyse ama artık manuel değil de otomatik olarak telif atmak daha kolay. YouTube önceden böyle bir şey yapmamıştı ama yeni gelen bu özellikle youtube telif atmak artık kolay. Evet, son olarak youtube telif atabilmek için para kazanma eşiği doldurmanız gerekiyor. İki, yanlış bir telif atmamanız gerekiyor. Yanlış teliften kastım, siz telif attığınız kişi videonuzu almamışsa, kullanmamışsa ve siz bu telifi attıysanız bu size olumsuz olarak geri dönecektir kesinlikle. Olumsuz olarak geri dönecektir derken iki seçenek var. Ya kendi kanalınız kapatılabilir yanlış telif attığınız için. İkinci olarak da daha demin de dediğim gibi telif attığınız kanal maddi durumla veya başka bir şekilde etkilenirse size tazminat davası açılabilir. Evet, benim videom bu kadar. Aklına takılan sorsa yorumlarda belirtebilirsin. Eğer sorunu çözdüysem kanala abone olup like atmayı unutma. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.